Yepyeni bir Beyza Hanımlı Free Fire videosuna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Hepinize buradan kucak dolusu sevgilerimi iletirken hemen videomuzun içeriğine geçiyorum. Ama geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, aşağıya da yorum bırakmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Mutlaka izleyen herkes like butonuna bir kere basarsa ben çok mutlu olurum efendim. Haberiniz olsun. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, dedim ki ekip çarpışması dereceli modunda bu tavşanlı M P beşi deneyelim eğer gelirse ve bunu dünya chatinden oluşturacağımız bir grupla yapalım istedim. Şansımıza nasıl bir grup gelecek bakalım, göreceğiz. Umarım keyif aldığınız, eğlendiğiniz, dünya chatinde de böyle konuşan, muhabbet eden kişilerin denk geldiği güzel bir video olmasını diliyorum. Bu şekilde like atmayı unutmayınız efendim. Ayrıca hemen de bahsetmek istiyorum. Free Fire'da elmas yüklemesi yapan arkadaşlarımız için uygun fiyatlı sitelerden bir tanesi hesap nokta com nokta tr biliyorsunuz ki.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Hem uygun fiyat hem güvenilir bir sistemde kolaylıkla yüklemelerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir site hesap nokta com nokta tr.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Free Fire'da yüz yirmi beş elmastan iki bin yedi yüz elli elmasa kadar yüklemelerinizi yapabilirsiniz. Ayrıca birçok ödeme yöntemini de size sunarak kolaylık sağlıyor sitemiz. Ve de Free Fire'da dahil olmak üzere birçok P C ve mobil oyunda çekilişler düzenleniyor arkadaşlar. Açıklamaya sizler için kayıt linkini bırakıyorum. Siteden çekilişler bölümüne de bakabilirsiniz. Elmas fiyatları da çok çok uygun, yüklemelerinizi oradan yapabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen dünya chatine giriyoruz.
Abla sesim geliyor mu?
Geliyor.
Sen orijinal değil mi? Orijinal Beyza abla.
Orji.
Abi şaka mısın ya? Abla ben seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Ben de sizleri seviyorum. Psiko.
Lan sesim geliyor mu?
Geliyor.
Psiko duymuyor musun bile? Aa, psiko gelmedi lan. Ha, aga be.
Yerin sana. Doğum oluyor da.
Wow ya do. Konuş lan.
Ya senin sürün dedin ya ne olur mu?
<laughs>
La psiko.
Sana durunu tamam dedi.
La psiko.
Bu ne diyor ya?
Tamam senin.
La psikopat.
Senin. Oo! Vay!
Aha, interneti kötü psiko'nun.
Psiko duyuyor musun birader? Wow, bu iş kaçtı abi. Bizi duymuyorlar abicim.
Aman senin zurna. İsim sürmüyorum meme zurna senin yerin.
Bu nereden geldi ya? Filey konuşup duruyor.
Bekle nerede tamam tamam.
<laughs>
Ama senin zurna belli ya canım senin zurna.
Tamam tamam.
Aa, drop'u çaldı lan.
Abi.
Lan sen kimsin lan benim drop'umu çalıyorsun?
Amin. Amin.
Abo kafa da yedik.
Amin.
First blood.
Yaver niye düştün yaver?
Ay ne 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 senin ya. Ay gel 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 gel.
Kafa da yedik lan. Geri mi lan ben?
Vay. Vay brother.
Bu ne yapıyor? Fileye bak sen.
Gel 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 gel.
Ay hayır. Bak buraya Filey.
Bile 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 bile.
Yardım! Yardım!
What the
Hadi. Yedi.
Double kill.
Sana Flay nasıl kaldırayım seni?
Yarışmacımız Yaşar. Yaşar. Yaşar'dan mükemmel bir atlayış.
Yaşar'dan mükemmel bir atlayış.
Double kill.
Helal olsun be.
İyi çıkardın.
Helal olsun. M P beş var mı arkadaşlar? Yok. Mekon alıyoruz o halde.
Oğlum bak konuşmuyorsunuz, canım sıkılıyor bak. Lan sen niye ben yumrukluyorsun bile?
Psiko da garibim.
Yumruklamadık mı?
Nereye gittin Psiko?
Gel patatesin durna. Japapam. Dele dele seni durnamam. Sinema, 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 sinema.
Arkadaşlar geldi geldi.
Dilima kaya.
Sen?
Yardım! Hadi, hadi, hadi!
Sen?
Yardım!
First blood.
Kötü benim ya.
Gel.
Teşekkürler.
Abi böyle bir internet yok ya.
Koyayım.
Yemin ediyorum.
Double kill.
Oo, efsane heyecan.
Oğlum bu çocuk ne diyor lan? Değişik işler.
Bana bak, kafamı şişirdin ha.
Sakin sana ne evladım ya.
Manyak.
Bir dakika. Bir internet.
Burada kaynaklar var.
Bak sen sen.
Bana ekipman lazım.
Bak sen sana ne?
Bak küfür ediyor lan bu.
Gel gel gel.
İnternet, internet düzeltti. Okey, okey tamam.
Hoş
E, psiko psiko.
Ama ben oynamak çok
geldiniz.
La psiko.
gururlandırdı beni ya. Aga ne diyorsunuz abi?
Oh my god.
Bu bize küfür ediyor lan bu.
Hocam
Üç numara bize küfür ediyor lan.
Küfür nasıl ediyor?
ne yapayım? Kurban olayım.
Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Ne olur yardım edin. Help me.
Ben
Help me.
Ben sana vurun her Ne oldu ne?
Kaldır kaldır kaldır. Harikasın. Bana bak, fileye bak sen.
Çekme oğlum.
Aa!
Gel gel.
Fileyin sesini kapattım arkadaşlar. Haddini aşmaya başladı. Filey kaşını.
Yok birader birader.
İnternet
Hadi be.
Hadi, hadi, hadi!
First blood.
Koş koş koş.
Yardım! Yardım!
yok ya, yemin ediyorum.
Eyvah.
Fena ki oğlum bu ne diyor lan?
Beceri bekleme süresinde.
Bir dakika.
Double kill.
Aa, goodbye. Filey kaşındı. Filey sesini kapattım onun. Dur bakayım.
Muslim tamam ofna.
Burada kaynaklar var.
Lan.
Onu ben istiyorum. Teşekkürler.
Lan. Lan.
Dön durun senin.
Arkadaşlar ben konuşmuyorum bu arada. Bunlar konuşuyor diye konuşmuyorum.
Ha, tamam tamam.
Teşekkür.
Oo bayıldım lan.
Ve bakalım.
Gel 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 gel.
<laughs> Geldim.
Aksa aksa.
Teşekkürler.
Bir şey diyeyim mi?
Abi ben
Bittik biz.
Bana bana iderken
Hadi hadi hadi.
kapatmadım.
senin ya da.
First blood.
Tamamladım onu.
Ma gel. Ha gel.
Eyvahlar olsun.
Yardım. Hadi hadi hadi.
Ya bana bak bana, edepsiz.
Yardım.
Sema değil benim adım.
Yardım. Düşman görüldü.
Senin direkt du am.
Bak bu bu, bu aa sus ya. La havle ya.
Da sana duruna gel.
Ya ver ya ver gitme gel. Alana kaldılar. <laughs> Yes. Winner. M V P ekranlarında Beyza Hanım var. Arkadaşlar e, Psiko'ya kıyamam ya.
Tamam tamam.
O kadar istedi oynamaya ama dur tamam bir maç daha atacağız bunlarla. Şu fileyi yollayacağım. Filey terbiyesiz bir çocuk. beş kilo aldık. Güzel. Dünya chatiyle maç işte. Güzel bir maçtı ya. Hoştu. Sen bir filey. Sana bir yallah diyelim. Hadi köyüne dön. Şimdi tekrar dünya chatine bir istek atıyoruz. Gelen arkadaşımızla maçımızı başlatıyoruz.
Bu internet sizi mi buldu abi ya?
Vallahi ya. Bu ne? Bu, bu ne? Niye böyle adamlar geliyor?
Kesinti olmaya başladı. Hiçbir şey yok.
Ayça hoş geldin.
Sen de böyle çıkıyor.
Oğlum bu Beyza değil lan. Bu Beyza'nın çakması.
Abla seni küresel, küresel bile soktular mı abla seni? İşte
Beyza.
Aa, çok hızlı başladı. Ayça da bu gerçek Beyza değil ya. Yo, gerçek Beyza. <laughs>
Geliyor mu?
Geliyor.
İyi iş çıkardın.
Ya abla bana isim kartı gönderebilir misin ya lütfen?
Kime? Hemen yollayayım. Ayça mı konuşuyor? Kim? Hemen göndereyim.
Oo Vincenzo var karşıda. Aslan abi.
<laughs> Bu yaver çok komik ya. Aslan abim.
Teşekkür ederim.
First blood.
Ay canları bir ama. Kim o bayrak diken? <laughs> Yaver.
Aga tek mi kaldı ya? Yapmayın ya.
Yaver tek kaldın Yaver.
Oo bayrak tam görüyor abi. Abi geldiler abi.
Hadi hadi hadi. Çık da öl hadi.
Harbi işimiz yaş birader. Ben nasıl öldüm lan? Ben nasıl öldüm?
Vince Vincenzo defterini dürdü. Aa, M P beş var. Harika.
First blood.
Ta, e, Yaver'e destek. Hayır. Aa, bu benim canımı dolduruyormuş. Güzel. Çok iyi. Of süper. Help me. Help me. Yardım. Kız Allah hadi ya. Of çok iyiydi. Çok iyiydi. Efsaneydik. Göremedim bu şeyi. Kenardaki hanımefendiyi.
Good luck, bro.
Şuradan gelme ihtimali var Ayça'cığım. İçerideler. Şaka mı? Aa! Hayır. Ay inanamıyorum.
First blood.
Oğlum ne yaptınız ya? Ben tek mi kaldım ya?
Psiko zaten yok burada. Psiko'nun internet gidik.
Yok sen de ana.
Hatayı nerede yaptım biliyor musunuz? Adamların buzunu kırdıktan sonra sol tarafa bakmakta yaptım. Tabii.
Madem oynamayacağım diye merak ettim.
Ya abicim sen anlıyor musun bak. Allah'ım yarabbim ya. Şuraya baksana bir kurban oldum ya. İnternet gidiyor ya.
İnternete gidik. Çok iyi. Vallahi süpersin ha.
Ne götüreceğiz?
Oo, şov yapıyor.
Double kill.
Ha geldi geldim ya.
Ben ben.
Triple kill.
Ace hadi. Hadi be.
Hadi aa koruma açıldı abi, oynayın ya Allah yapacağız ya.
Bekle. Dur dur dur. Dur. Tamam.
Abi oynayın vallahi oynayın ya.
Tamam dur bir sus ya.
Yaver kızdı.
Bir sus tamam ya. Bekle.
Yaver çok sinirli.
Allah ben oynayacağım demezsin birader ya Allah.
Bana ekipman lazım. Bana ekipman lazım.
Geldi geldi tamam.
Psiko'nun internet yok ya.
Planta
<laughs>
Bak şimdi yandan gelecek lap diye vuracak bizi. Sen niye yanıma geliyorsun ki? Ben şöyle al birader yukarıda sen dur tamam.
Vallahi canı bir.
Ben çıkmıyorum.
Kavga edecek yaver.
Yani birimiz sağ birimiz sola bak diyorum.
First blood.
Tamam, ben Vincenzo'yu aldım.
Ben yukarı çıkıyorum. Bu sana doğru geliyor ya. Ya bak para benden vazgeçemem.
Teşekkür ederim. Double kill.
Düş bakayım bir sen.
Canı bir canı bir abi abi.
Triple kill.
Neredesin?
Çok iyiydi.
Dur, duramadı.
Teşekkürler.
Şu iki numaradaki gerçek o YouTuber olan mı Beyza mı acaba?
Bana ekipman lazım.
Bilmiyorum.
İyi iş çıkardım.
Herkesin
N F S'ini yeniledim.
Ama onun görüntü açısı daha çoktu.
Bana ekipman lazım.
Bilmiyorum ama ben kahin miyim?
Yaver çok gergin.
Öyle oynamak
Allah'ım bu interneti kim yaptı böyle ya? Allah için ya. Bu interneti kim yaptı ya? Vallahi gibi Allah için ya. Yat aşağı.
First blood.
Kız yat yere kız.
Abla çaldım kusura bak.
Ee, yat.
Yok yok, sıkıntı değil. Burada biri daha.
Yat aşağı. Allah. Bekle, iyi izle şimdi beni, izle. İnternet yoktu. Ha, bu İzmir'de bir internet problemi var da bir türlü düzelmiyor lan. Düzelmiyor, düzelttirmiyor.
Açıklama yapıyor, kıyamam ya. Psiko boş ver ya.
Anladım.
Herkese
Abla istiyorsan seni küresele sokturayım bak. Küresel bire
iyi iş çıkardın.
Thank you. Ben almayayım. Benim valla vaktim yok. Küresele kasacak.
Hadi sen kendin küresel açıkta sonra ablayı sokarsın.
He.
ben çağırayım yanına.
Yaver yine indiriyor orada birilerini.
Oha lan hepsi burada lan.
Hayır ya. Yardım. Eyvahlar olsun.
Onun interneti mi gitti benim internetim gitti.
Ya bunun interneti gitti. Bir de
Ben sabahtan beri yirmi beş yıldız.
Ayça da kız mı var erkek mi? Ya.
Ya
Kanser oldular şu an. Hadi, hadi şey, alıyoruz.
Oha.
Okey.
Geliyor böyle sana.
Yalnız Yaver kavga edecek neredeyse.
Bana ekipman lazım.
O kadar sinirlendi.
tane aldım para kalmadı lan.
Sen niye giriyorsun oyuna diyor.
Alsanıza ya. Öf. Ya ben size o kadar üç tane sağlık işte falan onları aldım para kalmadı. Siz aldınız.
Güzel.
Yardım. Allah rızası için come here.
Ya abla dur geliyor.
Çabuk çabuk çabuk. Tutun anacığım.
Bak adama bak sen, adama bak sen. Sanki yapmayın şöyle ya.
Teşekkür ederim.
Oğlum birini kaldırıyor. Niye iki kişi yan yana duruyor anlamıyorum ben ya.
Lan ablayı kaldırdık ablayı ablayı ne yapalım abla?
Doğru.
Tamam ben tutuyorum, sen niye bekliyorsun?
Çok doğru.
Ya da tutacaksan söyle ben gelmeyeyim.
Oğlum ben tam gidiyorum ben sen geldin ne gideyim lan?
Kavga ediyorlar. Sakin olun arkadaşlar. Yukarıda adam.
Abla, abla adam
Ya böyle insanlarla oynanıyor zaman. Tamam sen ablan tut.
Ay burada ya.
Allah'tan bağırıyor lan bak bu abla bu abla.
Burada ya. Vallahi burada. Come here. Allah öldük arkadaşlar. Eyvahlar olsun. Çok iyi.
Ay.
Benim yaver oynuyor. Tabii. Ben çok bedava öldüm.
Biz onlara rezil olduk rezil. Abla bunu video atma. YouTube'a at.
Psiko ya. Kıyamam.
Hadi kanka ya yaparsın. Başka bir şey
Yaver bu işi yapacak bence. İnanıyorum. Çok iyi.
Yani Allah'ım dört numara senin internetin öf.
Bence bizde maç.
Ya agacım İzmir'de bir internet problemi var. Bir
Kavga edecekler. Hayır. Hadi. Yes be.
Ya
Anladın?
Bir şey diyeyim mi? Efsaneydi. İki maç da çok eğlenceliydi. Şey çok güzel oynadı. Eline sağlık yaverin. <laughs> Kavga edecekti ama neyse. Biraz öfkeliydi. Biraz sinirliydi. Ama olsun. E, Psiko'nun interneti kötü olduğu için oynayamadı arkadaşlar. M V P ekranlarına Yaver'e devrettik. Çünkü son roundda hiçbir şey yapamadık. Güzeldi takım. Eğlenceliydi. Bak güzel bir maç oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Dünya chatiyle de güzel bir e, video çekmiş olduk. M P beşi de tekrardan denemiş olduk. Ellerine sağlık arkadaşlara buradan selamlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşene dek hoşça kalın.